Hedef doksan dokuz G B serisinin onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. on numara bir bölüm olması için bölüme B D V giriş yaparak başlıyorum. Şöyle kalkanımı da alayım, zırhımı alayım. Şimdi dostlar B D V'ye bir gireyim çıkayım hemen hızlıca. Kaybedip kazandığımıza o zaman bakarız. Sonrasında bölüm açılışını direkt yaparız. Dostlar B D V'den çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi hemen sağ alttan da şöyle göstereyim. Mana yenilemesini göremedik ama. Aynen. Bakınız burada yeşil kutumuzu ve sertifikamızı aldık. Gayet güzel bir açılış yaptık bölümümüze. Sol alt chat'i kapattığım sebebi ise abi Gevez'e bir tane mage gelmiş. Bu B D V'lerin hepsinde böyle default ayar herhalde. Varsayılan olarak geliyor böyle bir iki tane cüce mage. Bir oyunları kendi biliyorlar. Bir kendileri priest anlıyorlar. Bir onlar heal alabiliyor, C C alabiliyor. Herkese C C alın. Millete S V atın. Alttan böyle backseat yapıyorlar. Hiç sevmem böyle tipleri de. Ben de kanka azıcık sus dedim ya. Sus dedim azıcık yani. <laughs> Seni mi çekeceğiz dedim ya. Bana alttan nickimi yazıp kolsuz molsuz yazıyor. <laughs> Ya oğlum be, bir tane heal'im var zaten, onu atıyorum, ne yapayım yani. Sinirim bozdular arkadaşlar. Ben de o yüzden alt taraf chat'i kapattım. Hem herifi bedava meşhur etmeyelim hem de kendini bir şey zannetmesin yani, ciddiye almayalım. Böyle tipler var, bilmiyorum size de denk geliyor mu ama elinde staff yok, bir şey yok, çıplak geziyor yanımda. Muhtemelen oyunu yirmi yıldır falan oynamıyor. En son Bera Mustafa falan oynamış adam. Gelmiş bana akıl veriyor yani burada. Hayır tabii ki verebilir. Belki benden daha iyi bir oyuncu da olabilir de. Yani alttan chat yaparak ne bileyim bir de kazandığım B D V'de millete toksiklik yaparak ne elde etmeye çalışıyorlar anlayamıyorum. Bazı insanlar toksik işte abi, yapacak bir şey yok. Yine de yeşil kutumuzu aldık abi, bankamıza attık. Şöyle üç yüz K'yı da bankaya bırakayım fazladan. bir M iki yüz K aldım yeşil kutunun karşılığı olan. Bölümümüze başlangıcımızı yapalım. Şimdi bölüme başlarken reklamlar abi. Bu videoyu siz muhtemelen perşembe günü seyredeceksiniz. Ben şu an çekiyorum bunu, iki üç gün önceden çekiyorum ama siz tahminime göre perşembe günü bu videoyu seyredeceksiniz. Bu videonun yayınlandığı saatte aynı anda abim de video atacak. Hatta eskiden belki tanıyanlar bilir. Çalışan Warrior ismiyle kendisi video serisine başlamıştı. Aynı şekilde tekrardan o da döndü. Herhalde beni gördü, izledi, tabii canı çekti onun da. Demek ki sadece izleyenler değil abi, aile fertlerine de etki edebiliyormuşuz videolarımızla. Sevindim, mutlu oldum. O da yeni bir seriye başlıyor. Benden spoiler yok, detay yok. Sadece çalışan insanların da bu oyunu oynadığını ve o şekilde nasıl farm yapabileceğini, nasıl item kasabileceğini, nasıl kendini geliştirebileceğini ve oyundan keyif alabileceğini gösterdiği bir seri yapmak istediğini belirtti. Bize de reklamını yapmak bir borç yani. Muhtemelen yine Warrior oynayacak tahminime göre. Klasik. Bizim gibi işte pusunu cebinden karşılayıp geriye kalan itemlerini oyun içinden yapmaya çalışacak. Kastıklarını çara aktarmaya çalışacak. Çarını güçlendirmeye çalışacak. Bu seriye sizler de ortak olmak isterseniz kendisinin kanalını ziyaret edebilirsiniz. Aşağı hem videonun hem de kanalın linkini bırakıyorum. Dilerseniz buradan oraya gidebilir. Hem bizden bir selam yollayabilir, beğenebilir, abone olabilir, hem de videolarını seyredebilirsiniz. Beğenirseniz ne ala diyelim. Ve şimdi bölümümüze başlayalım. Ömer, Ertuğrul, Lee Sin, Kupriva ve Liza isimli dostlarımıza selamlarımızı yollayalım. Destekleri için teşekkür ederiz. Ve bölümün açılışını yapıyorum. Neyle? Günlük işlerle abi, klasik. Gidiyorum Drakim'e. Ne yapayım? Köle ne yapar? Gariban ne yapar abi? Çalışır. Devam. Dostlar çantam falan hazırlarken bir baktım saat iki geçiyor. Dedim akın ne günlük işi. Hemen geldim, güzel pazar kuracağım. Çünkü saat geçiyor şu an, benim antrenmana gitmem lazım. Bu arada dostlar bazen soruyorsunuz ne antrenmanı, işte futbol mu oynuyorsun, ne yapıyorsun falan diye. Ben vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. O yüzden de antrenmana gidiyorum her gün düzenli olarak. Yani haftanın beş günü gidiyorum daha doğrusu. O yüzden bu zamanları da boş geçirmemek için genelde işte pazara falan bırakıyorum. Satılacak bir ton da itemimiz birikmiş. Şöyle green'e bakın, bir nokta bire mi düşmüş? Hemen bayına bakalım. Nasıl yani? Peki o zaman şöyle yapıyoruz abi.
Pazar S C'nin yani şeyini kar etmek için kullanmayacağız dedik ama hani zorla kar ettiriyorlar bizi. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu çocuk böyle her şeyi ucuza mı koymuş? Dekoyu falan da alayım. <laughs> bin sekiz yüz elli. Dekoya bakacağım. bin sekiz yüz elli bir. Çocuğa faydası olsun diye alıp koyasım geldi de vergiyi ben vermek istemiyorum. Şöyle şu ucuzdan koyan greenleri toplayalım bakalım. bin yüz elliden daha var abi şuradan. Şu altı taneyi de alıyorum. Tamam. Bakın bir yüz elliden aldım altı tanesi. Fiyatı ne kadar yapıyor? altı M civarında. Şimdi gidelim bunları bayağı atalım hadi. Pazar S C'yi kar amaçlı kullandık abi. Bunu da gördü bu gözler. iki yüz yirmi beş. elliye vardı az önce. Neyse. Gidelim şu yirmi beşliğe sallayalım abi bunların hepsini. Şöyle sekiz taneyi tık. dokuz nokta sekiz M'den güzelce gönderdik abi. Oradan herhalde üç yüz beş yüz K falan kar etmişizdir. Hiç hesaplayamam şu an. Yaşım daha genç abi. Böyle şeyler düşünecek vakitte değilim. <laughs> E, dostlar busumuz, V B'miz ve takılarımız var. Yani takılar şurada satılıyor. V B ve buslar şu tarafta satılıyor. Bizim için hangisi daha önemli? Şöyle bakayım. Takıların olduğu yere koymayı düşünüyorum. Sebebi de şu. Zaten buslar her türlü gidiyor. V B de her türlü giden itemlerden birisi. Takılar biraz daha yavaş gideceği için buraya kurarsam daha iyi olur gibi düşünüyorum. Ben şimdi bir pazarı kurayım, tekrardan kayda gireceğim. Şöyle dümenden pazarımızı kurdum abi. Busları şöyle iki sıfırdan, bunu beş buçuktan, bunu altıdan pazarda yoktu. Zannetmiyorum da işte. Umut Fakir'in ekmeği. beş M civarı bunun normal fiyatına kurduk. Küçülmeyi bundan şöyle takıları üç yüz K'dan, bunu iki buçuktan, bunu bir K civarına. Miraj abi yedi yüz K'dan koydum. Bunları da yetmiş yedi K'dan gönderdim. Toplamda yirmi yedi nokta altı yüz yapıyormuş. Hepsini satılacağını zannetmiyorum ama şu ilk dört sıradakiler gitse zaten çok büyük bir getiri kaynağı oluyor. Ben şimdi pazarımı kuruyorum ve antrenmana kaçıyorum. Çarı da oturtalım. Gerçi cenimiz fullmüş zaten ama olsun. En azından oturarak exp alsın. Şimdi bölümün başında minik bir aramız var. Bilgisayarın başına geçtim. Tekrardan selamlar dostlar. Pazarımızı kurmuştuk. Şöyle gördüğünüz üzere buz, V B, upgrade scroll'larımız ve Old Crystal Necklace'ımız gitmiş. Geriye kalan bizim için önemli olan Old Shiho hariç yani her şeyi satmışız gördüğünüz üzere. Zaten bunu sattığımızda paramızın bayağı bir yükseleceğini söylemiştik. Gördüğünüz gibi elli yedi M'e dayanmışız. Şimdi gidelim bu Old Shiho'yu bankaya bırakalım. Hatta şöyle bir bakalım güncel fiyatına niye satılmamış. Evet, dört M'den beş M'e koyanlar var. Biz tabii altı M'den mi yediden ne koymuştuk galiba. Satılmaması gayet normal. Bir dahakine dört beş M bandına koyarız. Zaten hatırlarsanız hesaplayınca şey demiştik. Ortalama dört M bandında, e, Necklace'da beş M bandında demiştik. Gördüğünüz gibi aynen geçerli söylediklerimiz. beş M'den sattık Necklace'ı. Kaça gitti? E, dört yedi yüz elliden gitmiş gördüğünüz gibi. Ve kasamız abi elli yedi M'e yükseldi. Üzerimizde bir buçuk M mi vardı yanılmıyorsam? Öyle bir şey olması lazım. Şöyle elli beş M'i bankaya bırakalım. Tamam, bir M de bankaya bırakıyorum. Fazla vermemiz çok önemli değil. bir M iki yüz K'da yeşil kutunun parası biliyorsunuz zaten. Pazar S C'mizi de bankaya bırakalım ve günlük işlerle direkt hedefimize koşmaya başlayalım. beş tane M S'miz, üç tane Draki hakkımız var. Bir gidelim önce günlük Dark Matter için parti bulabilecek miyiz bakalım. Sonrasında Draki ve M S'lere devam edeceğiz. Günlük görevi partiye girip hızlıca hallettik. Şöyle hemen teslim edelim ve bir tane Mitrilimizi artı on milyon X P'mizi alalım. Şuraya atayım, zaten M S'lere az sonra gireceğiz. Şimdi amblem kırk dakikaya bitecek. Ne olur ne olmaz ben gideyim yenisini alayım bunu I Love Knight Online olarak. Sonra biter falan dostlar, farkında olmayız. Aradan çıkartalım hızlıca. Şöyle abi amblemi aldık, taktık. Bunu da hemen çöpe atalım. Bununla işimiz kalmadı. Bir de alttan bak çarktan bahsettiler. Biz yetmiş olduk. Çarkı unuttuk canlar. Biz çark çevirebiliyoruz ama daha online olma süremiz dolmamış. Her gün beşte yenileniyormuş. Halbuki daha önce dolmuş. Neyse sıkıntı yok. Çok da şart değil zaten. Bir şey atacağından da zannetmiyorum. Günlük giriş ödülümüzü gene unuttuk. Alalım bari. Neyi veriyor? Pet buff. Defans. Okey. Çöp. Bunu bilmeyenler için kırdırıyorsunuz dostlar. Kate var ya, oradan Ee, yanılmıyorsam şeydi. Pet'e aldığımız görevciden kırdırıyorsunuz bunu. Pet'e takıyorsunuz. Pet'i çıkartmasanız bile onun etkisini veriyor size. Ama ben buna hiç uğraşamayacağım. Direkt salladım çöpe. Şimdi amblemi de aldık. H P recovery'm de üzerimde. Şöyle flashlarımı basıyorum ve Draki'ye girerek başlıyorum. Dostlar ilk Draki maalesef boş. Dostlar şöyle yine Gromp'un olduğu kattan bir V B daha aldık. İki gün üst üste. Gerçekten çok mutlu oldum. İkinci Draki'miz bu arada boş. Göstermedim. Üçüncü Draki'deyiz. Üçüncü Draki'den de çıktık. Bir tane V B'miz, yetmiş beş tane mana potumuz var. Sanıyorum bir yetmiş seksen tane kadar da cam potu geldi. elli altı tane vardı sanırım üstümde. yetmiş tane desek sanıyorum yanlış olmaz. Hemen günlük görevlerimizi şuradan teslim edelim. Buradan da bir on milyona yakın eksimizi aldık. Şunu da çöpe salla. Şimdi sırada M S'lerimiz var. Ancak M S'lere şu an girmeyeceğim. Bir alt F dört koyacağım. Azıcık dışarıda işim var abi. Birazcık gezeceğim. Sıkıldım. Satacak bir şey de olmadığı için X P kağıdım bari boşa gitmesin diye alt F dördü koyup çıkacağım direkt. Bu arada bize yazan Equity Power, Clever Pre, Holy Talisman, Garip ve Baytar Lady on altı isimli dostlarımıza selamlarımızı yollayalım. Destekleri için çok teşekkür ederiz. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Normalde dün geldim, yani eve geldiğimde bilgisayara geçtim ama bir tane bile X P kalan bulamadım. O yüzden M S'leri eritemedim. Ben de ne yaptım abi? Bilgisayarı kapattım. Dedim yarın hallederiz, sıkıntı yok. Şimdi o yüzden yeni bir günden başlıyoruz. Direkt Lich'e getirdim, oturttum. Uyandığımdan beri dönüyor. Yaklaşık sanıyorum üç saat falan oldu. Ve iki günün şanssızlığını bir tane bus olarak attık. Umarım yine birkaç tane daha alırız. Güzel olur yani bizim için. Ayrıca nakitimiz de sekiz nokta üç M olmuş. Şu an slot gayet iyi dönüyor. Sadece bir tane de M S alamadık daha. Hala beş M S'miz var. Bunu altıya yediye çıkartırsak slottan çıkmadan önce çok güzel olur. Yaklaşık on beş dakika sonra falan çünkü B D B var. Oraya kaçacağız. Şöyle T S'mizin ne kadarı var? kırk dört dakikası. on beş dakika oradan, on dakikada bekleme süresi yirmi beş dakika. T S'nin yirmi dakikası boşa gidecek. Sıkıntı değil artık. Yani sonuçta bir nokta iki M kazanma ihtimalimiz var abi. Yeşil kutudan. Yani iki yüz K'lık T S'yi çok aramıyorum öyle durumlarda ki yirmi dakikası kalmış. Şimdi bir slotu biraz daha dönelim. B D B geldiğinde tıklayacağım ve kayda gireceğim. O sırada bir drop olursa yine zaten kayda girdiğimizde bilgisini veririz. Dostlar şöyle B D B kaydımızı zaten yaptırmıştık. on saniyede B D B başlıyor. Şuradan kalkanımızı alalım, takalım ve B D B girişimizi yapalım. Önce tabii R P R yapayım. Patlamayalım abi yolda. T S'yi de siliyorum. Burada muhakkak defans kağıdını alıp basıyorum. Bilginiz olsun. Sizlere de tavsiye ederim. Zaten bir işe yaradığı yok. Bu çarada P K çıkmama daha çok var herhalde. O yüzden de en azından kurtulalım. Onlardan yer açılsın üzerimizde. Çöpe de atamıyorum biliyor musunuz? Kıyamıyorum. Takipçilerimizle boş B D V şekli abi. <laughs> Şöyle hemen selamlarımızı gönderelim hepsine teker teker. Ayrıca Y K P M N G ve Just Watch isimli dostlarımıza da yollayalım. Onlar da biz Jenny'deyken yazmıştı. Alttan reklamımızı da yaptılar sağ olsunlar. <laughs> Yalnız alttan... <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Normalde bunu <laughs> göstermezdim. Çok güzel yazdı. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe. Bizim takipçilerin hepsi de kırık biliyorsunuz değil mi? Neyse abi. İyi ki defansa basmamışız. Boşa gidecekti. Hemen üzerimizdeki çöpleri satalım derken. Ne yapıyorsun Akın? Tamam. Dur şunun R P R'sini yapayım. Güldük şimdi şey gibi sanki. Hani küfürün normal karşılamışız gibi oldu ama Komikti bilmiyorum abi. Böyle hani yerinde bazen komik küfürler olur. Hepimiz güleriz yani. O yüzden güldüm. Tabii ki arkadaşı aşağılama gibi niyetimiz yok. İzlemek zorunda değil yani. Bir tane X P kağıdımızı aldık. X Plan'dayız zaten yüzde otuz dört az ama olsun. Biraz daha böyle sayısı artsın. O zaman M S'lere, Drakilere gireriz akşama doğru diye düşünüyorum. Şöyle bu suda bırakalım abi. Buradan iki M iki yüz K paramızı alalım. Ben slota tekrardan götüreyim. Ufaktan tıngırdasın. Antrenmana gidene kadar en azından boş durmasın. Antrenmandan geldiğinde yine kayda girer, sizlere bilgi verir. Dostlar bu arada slot değişikliği yaptım. Az önce bir arkadaşımız yazmıştı bize. Selamlarımızı da yollayalım zaten. B D V'deki dostumuz. Dedi ki yetmiş üç level'da gittim çöp bile atmıyor dedi. Ben de o ana kadar fark etmemiştim. iki buçuk saatte neredeyse slotu dönüyorum. Bir iki kere R P R için attım ton. Allah Allah baktım bir tane çöp var, üç tane çöp var falan. Hayırdır dedim. yetmiş üçteyken çöp bile atmıyor. Şu an fark ettim ben. Yani Allah'tan buz aldık da zararımız karşılandı. Şu anda bildiğiniz iki buçuk para kasmışız sadece geldiğimizden beri. Full zarar yazmış. Tabii ben o anda fark etmedim. Şimdi sizlerle paylaşmak istedim. Yani yetmiş üç level abi liçe falan gelmeyin. yetmiş ikiyseniz takılın ama onun dışında kurtarmıyor anladığım kadarıyla. Şimdi geldim Dragon Tooth Knight'a. Burası yine fena değildi. Hem nakit atıyordu hem de Upgrade Scroll seri gidiyor zaten. Bir bakalım M S alacak mıyız? Alıyorsak abi en azından belli bir level'a kadar Dragon Tooth Knight döneriz. Şimdilik ben buradayım. Sadece sizlere de bilgisini vermek istemiştim. İki buçuk saatte biraz boşa dönüyorduk. Tekrardan hepinize selamlar dostlar. Yaklaşık bir gün sonra eve tekrardan geldim. Nedenini biliyorsunuz zaten, bir önceki bölümde anlatmıştım. İşte cenaze işleri, akrabalar falan. Takdir edersiniz ki yani sadece bir cenazeyle bitmiyor. Bütün akrabalar vesaire geliyor buraya. Onlarla vakit geçir, insanlara selam ver vesaire derken o yüzden birazcık böyle videolarda aksamalar olabilir. Tekrardan bilmeyenlere ya da kaçırmış olanlara duyurmak istedim. Tekrardan özür dilerim. Yaşanan gecikmelerden dolayı, yani elimde olmayan nedenlerden dolayı diyelim. Ve Char tohumuna düşmüş. Şöyle bakarsanız abi. Char en son Jenny'deydi. D T K kestiriyordum. Sonra res gelmiş sanıyorum. D C olmuşuz ve sayısız P M gelmiş. Herkese buradan çok selamlarımızı yollayalım. Maalesef bakın üzerine tıklıyorum şu an P M'leri açamıyorum. Çünkü zaten hani disconnect olmuş olarak gözüküyor. Hatta disconnect'e tıklayamıyorum şu an. O yüzden yazan herkesin ismini teker teker okumak biraz zor olacaktır. Ama hepinize selamlarımızı yollayalım dostlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi tekrar oyuna girişimi yaptım. Baktım X P L'ın süresi dolacak arkadaşlar. Bir dakikası var. Doğana kadar spamladım böyle. Tam silinmeden önce basabildim. Teşekkür ederim. Niye bastık dostlar? Tabii ki Drakilerimiz var, M S'lerimiz var. Bir tane X plan bulmamız şu anda yeterli. Gerçi burada gözükmüyor ama yine ben arkadaşlara bir danışırım. Artık birçok insanla muhatap olduk abi. Sağ olsunlar. Hepsi destek oluyorlar. Böyle X plan falan aradığımda hemen gelip alıyorlar beni. Şimdi ben güzel bir X plan bulayım. O sırada bir kahvaltı falan yapacağım. Daha yani şu an saat iki, inanın hani koşturmacadan ben daha kahvaltı yapamadım. Şu kahvaltıyı bir aradan çıkartalım. X plan bulup Drakimizi, M S'lerimizi halledelim ve güne güzel bir şekilde başlayalım. Klan bulduktan sonra tekrardan kayda gireceğim. Draki'nin ilk hakkından bir tane V B alıyoruz. Şöyle son katlardayım gördüğünüz gibi. I Love Knight Online'ı yine unuttum. <laughs> Çıkışta alırız dostlar. Dostlar ikinci Draki'deyiz. İkinci V B'mi aldım. Şaka. Ne oluyor oğlum? <laughs> Güzel. Devam. Üçüncü Draki'den de çıktık. İki tane V B, iki tane kırdırmalık shell, yaklaşık olarak altmış tane cam potu, seksen üç tane mana potuyla ayrılmış olduk. Şöyle günlük görevimizi de teslim edelim buraya. on milyon eksimizi de aldık. Şimdi beş tane M S'miz var. Sırada bu M S'leri eritmek olacak. Hemen üzerime alıyorum ve girmeye başlıyorum. İlk M S'miz boş. Bütün çöp takıları almaya devam. Old Emir aldık abi, elimize sağlık. Üçüncü M S Boş. Şu an Destan ikiye gidiyorum. Tavşan varmış dostlar. Gidelim bir exp alalım. Bu arada Maego isimli arkadaşımıza selamlarımızı yollayalım. Desteği için teşekkür ederiz. Hazır ikiye gelmişken şöyle elli tane D C Flash aldım. Üzerimizde bulunsun. Bir arada boşlukta madene atalım. Hem madene güzel M S geliyor, hem de D C Flash'larımız bitmek üzere abi, sıkıntıdayız. Şimdi ben tekrardan bire geçiyorum. M S'lere devam. Dördüncü M S'de maalesef boş. Arkadaşlar şimdi Old F R aldık. Acaba oyun bize bir şey anlatmak istiyor olabilir mi? Hani Shiho, Emir, F R, ne bileyim. Peki şöyle gelen çöpleri satalım. M S'nin zaten çöplerini biliyorsunuz. Hastasıyız abi. Of. dokuz yüz K. Çok güzel. Bütün o giderlerimizi karşılıyor buff olarak. Hatta bazen daha da fazla çöp atıyor biliyorsunuz zaten. Çok kaliteli çöpler atan bir yer olduğu için M S'ye bayılıyorum. Moblarını kesmekten keyif alıyorum. Hem de bakın eksimiz yüzde seksen altı oldu. Gayet kaliteli exp de kastık yani. Şimdi şu V B'leri de B G atmıştım. Buradan alalım, bankamıza bırakalım. Bunun ikisi iki V B canlar beş buçuk M'den on bir M yapıyor. on bir M üzerime alıyorum. F R ile Imir'in fiyatına bakalım hemen price'tan. Şöyle F R'nin yedi nokta yedi M gözüküyor. altı nokta sekiz. yedi, yedi buçuk M. yedi M diyelim biz onu, düz hesap. yedi M alalım üzerimize. F R'yi atalım bankaya. Imir'e bakalım bir de. Old Imir'in de fiyatı beş buçuk. dört üç yüz. Yani dört üç yüz, üç sekiz yüz'e falan var burada. Ben bunu dörtten hesaplarım. En kötü ihtimalle. Attım bunu dörde aldım üzerime. Kırdırmalık şelleri de şöyle dizelim. Bu arada bayağı olmuş. Yeni fark ettim. Bu bölüm bitmeden onları da kırdırırız. Şunları da bankaya atalım. Şöyle yetmiş tane bundan bırakıyorum. üç K'dan biliyorsunuz iki yüz on K yapıyor. Bunlar da beş yüz K civarında bir rakam oluyor. Yani toplamda yedi yüz K daha ekstra alıyorum. Potlardan gelirimizi elde etmiş olduk. Ve kasamız otuz altı M. Gayet güzel. Hiç fena ilerlemiyoruz abi. Şimdi yapmadığımız ne kaldı? Daily kaldı. Gidelim o daily'yi de halledelim. Ama bu Old Shiho Imir Flame Ring <laughs> serisine biraz sinir oldum gerçekten. Yani beni eskiden takip edenler bilir. Benim asıl main'im dostlar. Çok kişi bilmez ama mage'tir. Hatta Mage ile ilgili seri yapmıştım ilk sunucular açıldığı dönemde. Sıfırdan serisini bırakmıştık. Çünkü yani otuz ikinci bölümde mi ne yeni sunucu açıldı. Patladık biraz. Ben devam edecektim. Hatta çok mutluydum yeni sunucu geliyor diye ama tabii bir şey hesaba katmadık. G B fiyatları. G B fiyatları çakılınca ne oldu? Doğal olarak premium fiyatı o zaman dört beş G B falan çıkmıştı. Çok yüksek rakamlar bunlar. Dedim biz bunu mümkün değil yani ödeyemeyiz. Tamam slotlar boşaldı, farm atabileceğiz ama çok zor demiştim. O zaman salıp yeni sunucudan Mage başlamıştım. Mage de ayıptır söylemesi fena oynamam yani. O yüzden acaba oyun bize bir şeyler mi göz kırpıyor diye düşünmedim değil. Şimdi dostlar şuradan günlük görevimizi yapalım. Tekrardan kayda gireceğim. Ve günlük görevi de aradan çıkarttık. Şöyle hemen bir tane daha mitrilimizi aldık. İki tane oldu. Bir göğüs daha kırıyorum ben o zaman dostlar. Hadi ya hak diyelim şöyle. Buradan gelelim ve göğüsü tak seçtim. Hadi oğlum. Adamsın adam. Adamsın sen. Hemen gidelim bir int kağıdı alalım. Şunu int basarken yakalım hadi bakalım. Yalnız bu bölüm çok şanslıyız be abi. Vallahi bir art niyet arıyorum ya. Hayırdır inşallah diyorum kendime. Çok normal değil. Para falan mı kaybedeceğim ben acaba? Oğlum kumarda kazanıyorum. Ne oldu? Aşk hayatım falan bitecek benim. Ne olacak ya? Vallahi korkmaya başladım. Bu arada Jigglebuff isimli dostumuza selamlarımızı yollayalım. Ben şimdi ikiye geçiyorum. Int kağıdı alıp basacağım. Birilerine spoiler vermemiz lazım. Şöyle abi D ikiye geldik. Hemen pazar S C'mizden bir tane int kağıdı buldum. dört yüz elli K. Ulan bunda fiyat her gün artıyor ya. Neyse. Şöyle bir tane alalım abi buradan. Hemen gidelim şu yediye basalım. Bu üçü direkt çöpe sallayacağım abi. Hele şu geçsin de. Şimdi yanar manar ne olur ne olmaz. Ben biliyorsunuz böyle şeylere güvenmiyorum pek. Int hadi oğlum.
Oh tamamdır. Sağ salim abi yedi göğsümüzde bastık. üçe de hizmetler için teşekkür ederiz. Yolluyoruz çöpe. Derken tak diye P M geldi. Bakalım kaç kişi daha görecek abi. <laughs> Aha spoiler yedik diyen kim olacak merak ediyorum. Bu arada Carrot'ı kırdırdım elli K'ya. Hemen gidelim şuradan görev verelim ama arkadaşlar ben iyice ümidimi kestim, dürüst olayım. Bütün çarlardan yapıyorum, size göstermiyorum ama daha bir tane hani Lunar Rabbit'e yaklaşmadık bile. Anladığım kadarıyla şöyle üç sistemde çalışıyor. Bir Carrot'ı kırdırıyorsunuz, direkt size bir şey veriyor. İkinci ihtimal bir görev veriyor. İşte private verdiğinde bir milyon exp oluyor bu. Üçüncü ihtimalde başka görev verip işte o ilk hatırlarsanız bölümlerde farklı bir görev vermişti. Mesela bakın kırdım, direkt verdi bunu. İkinci görevde şey, buraya private kesiyoruz, bir milyon exp veriyor. O bahsettiğim görevde dört beş tane seçenek var. Random birisini atıyor. Hani Lunar anladığım kadarıyla hem kırdırmada hem de o görevde rastgele verme ihtimali var. Ama o kadar düşük ki. Yani inanın yorumlarda da yazıyorlar. Oyun içinden insanlarla sohbet ediyoruz. Lunar Rabbit diyor, düşüremiyoruz diyor. Bakalım pazarda var mı merak ettim. Valla pazarda bir ton var bakın. Adam yüz elli M'den falan koymuş. Hayatta verilmez yani, en azından tabii vermek isteyen varsa saygı duyuyorum ama. Hani ben gidip de mesela şuna yüz elli M para hayatta vermem. Zaten yüz elli M buna vereceğim üç taneye. dört buçuk G B para. E bir de bir ton masrafı var bunun. Eskiden Silver Bar'la yapılıyordu. Şu an galiba değişmiş. Gidelim bakalım sizlerle birlikte. E bunun tozu var. Yan malzemeleri var. E ne yapacağım ben bir tane yüzde üç hasar arttırmak için altı yedi G B para mı vereceğim? Vermem abi. Benim silahımın yarı parası lan o. Tamam o oklava itemini çok seviyorum ama açıkçası ben çok okey değilim o duruma. Hemen şuradan bakalım nerede bu rehber. Evet şurada tarif abi. Hemen bakalım Lunar'a. Bilmeyenler için burada her şeyin tarifi var arkadaşlar. Bakın Lunar Rabbit Mortar yazıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen tıkladık buna. İlk seviyede diyor ki bu işte Lunar Rabbit'ten ve tozdan isterim diyor. İkinci seviyede aynı şekilde Lunar Rabbit toz artı birinci seviyesinden ver diyor. Son seviye önemli olan zaten. İkinci seviye getir diyor. Bir tane daha Lunar Rabbit getir, yirmi tane toz getir ve Echo Star diye bir eşya getir diyor. Bu eşya şeye benziyor. Eski skill açma itemine benziyor ama var mı pazarda bundan? Vallahi bulamadım. Echo Star'ın ne olduğunu bilmiyorum. Yani acaba bu yine buradan mı yapılıyor? Bir bakayım. Vallahi baktım dostlar bulamadım. Bilen varsa bu Echo Star nasıl çıkartılıyor bana bir bilgi verirse çok memnun olurum. İki yıldır oynamıyorum çünkü gelen patchlerden pek haberim yok. En azından beni yönlendirmiş olursunuz. Neyse özetle arkadaşların söylediğine göre bu eşya bir G B falanmış. E bir G B bu. dört buçuk G B kendisi. Tozlarla birlikte zaten oldu altı yedi G B para. Çok yüksek arkadaşlar. Kesinlikle yapılmaz. Yani bu kadar düşük ihtimalle olması beni biraz üzdü. Eskiden en azından işte şunu kes bunu kes, şu kadar taş biriktir veya işte X bir materyali biriktir gel sana bir tane vereyim diyordu. Direkt kendin alabiliyordun. Öyle bir şey yok şu anda. O yüzden de bu itemi gerekirse almayacağız. Yapacak bir şey yok artık. Çünkü özellikle bizim gibi bu seviyede oyun oynayan bir adam için, sıfırdan serisi yapan birisi için kesinlikle uygun bir item değil şu anlık. Bu arada arkadaş satılık mı diye sormuş. yedi Triel'in satılık olduğunu düşünmüş. Allah'tan bizi tanımıyormuş. Kimse spoiler yemedi bu bölümde. Sevindim. Şimdi günlük işlerin tamamını bitirdik. Gidelim bir slot bakalım abi. Ufaktan farm'a devam edelim. Ve dostlar yetmiş üç olduğumuz için Allah belamızı verdi. <laughs> Hiçbir slotta kasamıyoruz artık. Lich hiçbir şey atmamıştı. Çıkmıştık. D T K denedik. Orası da abi maalesef bir buçuk saat kadar yanılmıyorsam döndüm. Yani iki S C'de dönmüş olabilirim, emin değilim. iki T S daha doğrusu. Bana mısın demedi. Maalesef atmadı. O yüzden ben de getirdim çarı Harpy'ye koydum. Harpy güzel dönülebiliyor biliyorsunuz. Giderimiz de olmuyor, araya ezik skill sıkıştırıyoruz. Malis de attırıyorum böyle uzaktaysa eğer. Bilmeyenler için şunu sizlere söyleyeyim. Bunu daha önceki serilerimizde çok anlattım da şimdi tazelemek lazım bilgileri. Eğer sona Malis koyarsanız Mob uzaktaysa Malis atar arkadaşlar. Eğer ilk sıraya koyarsanız ilk önce Malis atar. Böyle bir sistemi var. Yani mesela burada normalde şöyle dururken Malis atar, Malis'in süresi dolsun bir daha atar. Ama eğer uzaktaysa sadece uzaktakileri atıyor sona koyduğunuzda. Yakınızdakiler atmıyor. Direkt atak yapmaya başlıyor. Böylelikle Malis atacağı sürede atak yapıyor zaten. Slotunuzun hızı düşmemiş oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben birazcık Harpy döneceğim. Zaten getireli bir yaklaşık bir beş dakika herhalde oldu. Slotun da bir durumuna bakalım. Ben Harpy'den bu arada nefret ederim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha önce elle uzun süre dönmüş birisi olarak söylüyorum. O zaman yanılmıyorsam Pandora'da mı oynuyorduk biz? Galiba Pandora'daydı. Mage oynuyordum. Yine hatırlayanlar olacaktır. Hatta yayındaydım. Sunucu yeni açılmış. Biz burada elle kasıyoruz. Çünkü çoğu slot doluydu biliyorsunuz yani. Sunucu yeni açılmış. Herkes ekmeğinin peşinde. Ben de şu çift slot Harpy dönüyordum. Hem buraya hem buraya toparlıyordum. Hatta yine bu slottaydım değil mi? Neyse. Yaklaşık üç saat mi ne döndüm galiba Harpy. Bir tane mi M D attı? Öyle bir şey olması lazım. O yüzden Harpy'den nefret ediyorum. Jenny ile tabii durum farklı olabilir ama elle dönmek hiç mantıklı değil Harpy'yi. Raven R P için aynı şeyi söyleyemem. Raven R P elle de dönseniz, Jenny ile de dönseniz bir şekilde ekmek bırakıyor size. Dürüst olayım. Ama Harpy abi bilmiyorum yani fena Allah'lık. En azından elle döndüğümde çok soğumuştum. Umarım bir kerele falan bana mahsus şansıma denk gelmiştir diyeceğim ama daha sonra yine denemiştim. Yine öyle olmuştu. Neyse. Yine de sonuçta level'ımızın slotu. En azından dönebiliyoruz. Giderimiz yok şu anlık. Araya bir ezik skill atalım. İki tane ezik skill olduğunda mana yakmıyor da tek ezik skill'le mana yaktığını fark ettim. Manamız azaldı. İki ezik skill'le bir tık yavaş dönüyoruz slota ama en azından giderimiz olmuyor. Çünkü şu mantıkla bakıyorum ben her zaman mana harcaması taraftarıyım. Çünkü mana harcamıyorsanız abi o slotu hakkıyla dönmüyorsunuz demektir. Ama o kadar fazla mana giderimiz oluyor ki char ezik olduğu için gelir gider karşılamıyor. O yüzden de giderin hiç olmadığı, gelirin ufak ufak olduğu bir durum şu an için daha iyi. Ama ilerleyen zamanlarda böyle bir şey olmayacak, merak etmeyin. Basacağım helisi, basacağım helisi. Yesin manayı, köpek gibi yesin ama bana para getirsin. Daha önce o M P Recovery'le farm atmaz muhabbetinin açıklamasını yapmak istemiştim sizlere. Şimdi birazcık Harpy dönsün, ben de arkada edit yapayım. Bu videoyu size bugün atacağım. Şu anda konuştuğum gün atıyorum ama nedenlerini izah etmiştim. Neden geç geldiğini. Belki video süresi çok da uzun olmayabilir. Ee, yaklaşık olarak arkadaşlar bir buçuk gündür akraba ziyareti, cenaze işleri falan çok yoruldum. Hani sağa sola koşturmaktan e, benim de günlük işlerim var. Bir hayatım var, takdir edersiniz. Tamamen ondan kaynaklı. Normalde biliyorsunuz videolar yani ilk günden beri hiç aksamıyor. Bu sırada böyle olmasının tek sebebi bu. Artık ben yokken abimle idare edersiniz. Ve dostlar şurada bir arkadaşımız çift slot dönüyormuş. O yüzden benden tekli bir slota geçmemi rica etti. Burası boştu. Buraya geldim ve şöyle sizlere de göstereyim. Daha geleli kaç dakika oldu bilmiyorum ama bir yarım saat sanırım döndük. Ve şurada arada gördüğünüz üzere bir tane M D'mizi aldık. Umarım Harpy beni utandırırsın gerçekten. Çünkü bu slottan çok soğumuş durumdayım abi. Ama tabii deneyeceğim. Neden? Level'ımın slotu M S atıyor. Benim için bu yeterli normal şartlarda. Şu anlık giderimiz de yok gibi gözüküyor. Genie giderimiz saatlik yedi yüz K. Bana saatlik yedi yüz K abi. Ya bir tane M D atsana, tek bir şey istiyorum. M D. Çünkü Raven R P'nin yani drop'u ikidir, üçtür. Seri dönerseniz dörde kadar çıkıyor abi saatliği. Bir tane M D'yi bence çok görmesin diye düşünüyorum. Düşün on saat dönmüşsünüz on M D. Yani bence çok abartı bir sayı değil. Yeter. Yani tek isteğim bu. Yanında M S de atıyor zaten. Pot da şu anda birikiyor gibi gözüküyor. Bu biriken potları başka bir yerde kullanırız. Hiç problem değil. Şu an mesela tek korkum şu da middle ya. Yani şimdi mesela şunu atmak yerine bunu atabilir miydi acaba?
Hani aynı havuzdan mı çekiliyor diye merak ediyorum. Bu tarz şeyler takılıp ondan sonra kafayı yiyorum arkadaşlar ben. O yüzden en iyisi düşünmeyelim, boş verin. Bununla M D aynı havuzdan değilmiş. Öyle bir şey yokmuş, tamam. Dostlar bu arada ufaktan bölümün sonuna geleceğiz. Bu bölüm muhtemelen yirmi ile yirmi beş dakika arasında bir bölüm olacak. Kastığımız para bu bölümde ortalama kırk M'e yakın oldu. Şu M D'yi çıkartalım, buraya otuz yedi M diyelim. Üzerimizdeki süratlar falan var. Hadi otuz sekiz diyelim o zaman düz. Yabancı değiliz. Benden olsun otuz sekiz M. Gayet güzel bir şekilde bir önceki bölümün rekorunu kırdık sanırım değil mi? O otuz beş miydi otuz altı mıydı neydi? bir iki M'le kırdık ama sorun değil. Bu bölümde hiç vakit ayıramıyor olmama rağmen kırdık. Tabii en büyük şans ne? üç tane V B almamız abi. Tek bölümde üç V B çok iyiydi yani. on beş M sadece ondan. Çıkın yani. yirmi M kasmışız sadece. Takılardan on M çık. <laughs> on M kasmışız. <laughs> Yani takı almasak, V B almasak arkadaşlar boş. Tabii böyle bir mantık var mı? Yok yani. R N G bir oyun oynuyorsunuz. Droplar zaten sizi bir yere götürüyor. Sadece nakiti aldığın dropları saymadan olmaz. Mümkün değil. Güzel bölüm oldu. Bazen siz kızıyorsunuz. İşte bölümün sürelerini çok kısa. Kısaltıyorsun. Öyle bir niyetim kesinlikle yok. Her zaman otuz ve artı üzerine çıkmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Bu bölüm özel bir istisna bu durum. Bir sonraki bölümde umarım bu sorunu çözeriz. Bir sonraki bölümlerde diyelim. Ufaktan düzene gireriz ama benim için önemli olan hedeflerimize ulaşıyor muyuz abi? Para kasıyor muyuz? Ben eğer her bölümün sonunda böyle otuz kırk M, elli M belki daha fazla paralara çıkarsam benim için zaten yeterli olacaktır. Umarım yarın bir gün daha güzel etkinliklerle, U T C'lerle, F T'lerle, J R'lerle, mavi kutu veren B D V'lerle karşınıza çıkarız. O zaman zaten güzel paralar kazanırız diye ümit ediyorum. Ve video sürelerimiz daha uzun olur çünkü yapacak çok fazla daha şey olacak. Artı bir planım var. Yan çara bir tane zaten priest yapmak istediğimi söylemiştim. Bir sonraki bölümde mi yaparım, daha sonra mı yaparım inanın bilmiyorum. Bilgisayarın başına oturduğum, vakit harcayabileceğim bir zamanda ilk işim yan tarafa bir tane priest yapmak olacak ve yetmiş iki level'ı bırakmayı hedefliyorum. Hem Helis açılsın, hani maksat Helis'le birlikte hızlı hızlı Drakilere dönebilelim. Hem de yetmiş iki level'da bırakıp o çarı abi farm çarı olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Örneğin gittik abi seksen level'ız. Şimdi döneceğimiz slotun sayısı belli. Yani çok fazla slot dönemiyorsunuz takdir edersiniz ki. O noktada ne yapacağım? Ben mesela çöp dönmeyi çok isterim ama çöp slotunu boş bulmak yani o kadar zor ki sizler zaten bunu biliyorsunuz. Her yerde Jenny var. En azından böyle alternatifler yaratırsak, düşük elo'da bir tane hesabımız mesela otuz kırk level'larda bir tane hesabımız olsa, ne bileyim yetmiş iki level'da bir tane hesabımız olsa, seksen seksen üç üzerinde bir hesabımız olsa ne olacak? Çiçek gibi çarlar olacak abi. Atıyorum gittim, baktım boş slot yok. Hemen girdim abi yetmiş iki level çara. Hem yanlardan Draki yapmış oldum, ekstra gelir elde etmiş oldum. Hem de o yetmiş iki level çarla işte gittim mesela D T K'ye koydum, deli gibi M S kastım. M S'lerden yolumuzu bulduk. Hani mantığım bu şekilde yani. Umarım tabii ki muvaffak oluruz. İlerleyen bölümlerde bunu göreceğiz. Ee, sonra da bir muhabbet sıkıştırmış oldum. Zaten siz bunu seviyorsunuz. Artık hani işte çok konuşuyorsun, muhabbet ediyorsun falan diyenlere takmıyorum ki bunu sizler kendiniz söylüyorsunuz zaten. Diyorsunuz ki her zaman bir şeyler eleştiren ya da bunu beğenmeyen insanlar olacaktır. Ama biz zaten böyle seviyoruz diyorsunuz. O yüzden ben de beni sevenlere video çekiyorum abi. Sevmeyen, bundan memnun olmayan başka kanallara yönlendirebiliriz. Kendilerine keyifli seyirler dileyelim. Ama benim seyircilerim benim çektiğim videolardan çok memnun. İçim dışım birdir abi. Şeffaf bir insanım. İçimden geldiği gibi oynuyorum. İçimden geldiği gibi de size aktarıyorum. Bu size geçiyorsa ve sizi mutlu ediyorsa zaten ben en mutlu YouTuber falan olurum diyelim. Ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. onuncu bölümün sonuna geldik dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.